Arkadaşlar merhaba. Oran orantı konusunda test sekize başlıyoruz. Sarmal beşinci testimiz birinci soruyla başlayalım. A, B, C, D, E ve F sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere. A, B iki basamaklı doğal sayısı, beş azaltılırsa C D, yedi arttırılırsa E F iki basamaklı doğal sayıları oluşmaktaymış. O zaman şunu yazabiliriz. A B eksi beş C D'ye eşit. A B artı yedi de E F'ye eşit. Buna göre bu koşulları sağlayan en küçük A B sayısı için A, B, C, D, E, F rakamlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruluyor. Bir kere onlu bir sayı veremeyiz. Örnek veriyorum. Sen bunu on altı falan veremezsin. Bu on bir olamaz. A ile C aynı yere denk gelmiş oluyor. Muhtemelen yirmili bir sayı vereceğiz arkadaşlar. Peki yirmi bir, yirmi ikilerde bir sayı seçemezsin. Çünkü yirmi bir falan seçersen yedi eklendiğinde burası yirmi sekiz olur. İkiler hala burada kalır. Olayı anladınız mı yavaş yavaş? Bence yirmi üç, yirmi dört falan seçmeliyiz gibi geliyor bana. Bir bakalım. yirmi üç o de olmaz. Çünkü otuz oluyor. Sıfırdan farklı demişti. O zaman yirmi dört bence. Bir bakalım. yirmi dört artı yedi otuz bir. yirmi dört eksi beş on dokuz. Şu anda herkes farklı mı? Ah be, bunlar bir bir denk geldi arkadaşlar. Tutturamadık. Peki yirmi beş mi denesem diye düşünüyorum. O zaman da sıfıra düşüyoruz. Çıkacağız otuz dört'tir arkadaşlar. Olmadı. Hadi bakalım. otuz dört eksi beş yirmi dokuz. otuz dört artı yedi kırk bir. Şu anda da dörtler aynı denk geldi. Yine olmadı. Hadi bakalım. kırk dörde çıkacağım diyeceğim. Rakamlar aynı. elli dörde çıktık. Hadi bakalım nereye kadar gidiyoruz? elli dört eksi beş kırk dokuz. elli dört artı yedi altmış bir. beş kullandım, dört kullandım, altı, bir. E, yine aynı denk geldi. Şurası yine aynı denk geldi. Hiç söylemiyorsunuz gençler. Bu da olmaz. altmış dört eksi elli dokuz. altmış dört artı yedi yetmiş bir. Şu an farklı mı? Lütfen farklı olsun. altı, dört, yedi, bir, beş, dokuz. Hangisi kullanılmadı? üçü kullanmadık bu arada. dördü kullandık. beşi kullandık. altıyı kullandım şurada. Görmüyor artık gözüm. yediyi de kullandım. Tamam. İkinci soru. Aysel, Berna ve Ceylin adlı üç arkadaş aynı binanın farklı katlarındaki ofislerde çalışmaktadırlar. Bulunduğu kat sayılarıymış bunlar. X, Y, Z. Ofislerin bulunduğu katların sayıları arasında aşağıdaki ifadeler, aşağıdaki ifadeler bulunmaktadır. Arasında bunlar varmış. Çarpımları sıfırdan küçük. Hmm, demek ki bir tanesi negatif. Hepsi negatif olabilir mi düşünelim. Negatif, negatif, negatif. O zaman da sıfırdan küçük olur ama negatif iki sayının toplamı sıfır olamaz. Ha, o zaman ikisi negatif olamaz. Çünkü böyle olursa sıfırdan büyük olması gerekir. Kesin biri negatif, diğer ikisi pozitif. Burada hemfikiriz. Bu ikisi toplanıp sıfır geliyorsa demek ki bunlardan biri negatif, biri pozitif. Tam tersi de olabilir bu arada. İşte biri eksi beş ise biri artı beş gibi düşünebilirsiniz. Yani y için kesin artı diyebiliyoruz. Buna göre Aysel, Berna ve Ceylin'den Hangileri kesinlikle zemin katın üzerinde bir katta çalışmaktadır? Yani artı, artı değer işte söyledik Y, yani Berna için kesinliğimiz var ama diğerleri için bir kesinliğimiz yok. Artı eksi eksi artı yer değişebilirler. Üçüncü soru, aşağıda bir pozitif tam sayının doğal sayı çarpanlarının tamamı küçükten büyüğe doğru sırasıyla her kutuda bir tane çarpan olacak şekilde yazılacaktır. Buna göre yeşil renkli kutularda yazılması gereken sayıların toplamı mor renkli kutularda yazılması gereken sayıların toplamından kaç fazladır diye sorulmuş. Yeşilleri toplayacağız, sonra morları toplayacağız, birbirinden çıkaracağız. Bir sayının içerisinde on iki çarpanı varsa on ikinin çarpanları da vardır. Kim bu on ikinin çarpanları? Yani bir, iki, üç, altı gibi. on, on altı için de aynısı geçerli. bir, iki, dört, sekiz de olması lazım. Burada yazdığım sayıları sola doğru hepsini sıralayalım. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz. Peki. Diğerlerine ne gelecek? Mesela bu ikisini çarptığında on iki. Bu ikisini çarptığında on sekiz. Bu ikisini çarptığında yirmi dört. Bak burada olması gerekiyor mesela. Peki sonra altı çarpı sekiz kırk sekiz olduğunu düşünüyorum. Ya da başka bir ipucu vereceğim size. Şu ikisinin çarpımıyla bu ikisinin çarpımı aynı şey olmalı. Mesela kırk sekiz. Bu ikisinin çarpımı da kırk sekiz olmalı. Bu ikisinin çarpımı da kırk sekiz. Bu ikisinin çarpımı da kırk sekiz. Hepsi tutuyor bakın. Bu da başka bir ipucuydu size. Peki yeşilleri topladık. kırk sekiz, üç, iki. Bunları toplarsak elli üç. Morları toplayalım. yirmi dört, altı topladık. otuz. Çıkar dedi bunları birbirinden. yirmi üç elde edilir. Doğru cevap B şıkkı. Dördüncü soru. Üzerinde şekilde görüldüğü gibi irrasyonel sayılar bulunan bir köklü sayı cetveli üzerindeki sıfır noktası etrafında ok yönünde döndürülerek gerçek sayı doğrusu üzerindeki sayılarla çakıştırılıyor. Cetvel üzerindeki sayıların gerçek sayı doğrusunda çakıştığı sayıların bulunduğu aralıklarla ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Yani kök iki gelip şuraya bir yere oturacak. Kök iki zaten normalde bir virgül dörttür yaklaşık olarak. Yani buradan bir virgül dört kadar gitmeliyiz. üç ile dört arasında. Kök iki sayısı iki ile üç aralığındadır. Yanlış mesela. Olmaz. Kök beş ve kök yedi sayıları dört ve beş aralığındadır. Kök beşin değeri iki virgül ikidir. Kök yedinin değeri de iki virgül altı falandır. Bunları nereden biliyorum bu arada? Hani tekrar konuyu anlatmama gerek var mı? İsterseniz bir tekrar edeyim. Kök dört iki. Kök dokuz üç diye çıkar. Bunun arasındaki herkes kök beş, kök yedi, iki ile üç arasında bir yerdedir. O yüzden bunlara ne yazdığının bir önemi yok aslında. Burası iki virgül bir şey mi? Buradan bak gidelim. bir, iki virgül bir şeyler. dört ile beş arasına düşmüş oluyorsun. Yani bu ikisi doğru. Kök on sayısı, kök on sayısı da kök on dokuzu biraz geçtiği için üç virgül bir falandır. Şurası.
Başka bir renk alayım artık. bir, iki, üç virgül bir. Şuraya bir yere düşeriz arkadaşlar. beş ile altı aralığındadır. Yani doğru. O zaman iki, üç. Doğru cevabımız D şıkkı. Beşinci soru. Uzunlukları beş birim ve altı birim olan tuğlalar her sırada aynı uzunluktaki tuğlalar kullanılarak iki sıra halinde şekildeki gibi diziliyor. Her iki sıra içinde tuğlalar üzerinde sekiz birim aralıklarla sarı daireler konuluyor. Buna göre yukarıdaki gibi bir dizilim elde etmek için en az kaç tuğla kullanılır? Dikkat ederseniz mavi tuğlalarla kahverengi tuğlalar ikisi tam böyle sıralanmış, tam sığmış buraya. Yani birisi beş, birisi altı ya. Burası beşin bir katı, aynı mesafe altının bir katıysa bu mesafemiz hem beşin hem altının bir katı olmalı. Yani en küçük ortak kat kullanacak beş virgül altı. Nedir bu? otuz. Bu aralık otuz veya otuzun bir katı olması lazım. Ve bir de demişti ki sekiz birim aralıklarla sarı nokta koyuyorum demişti. Bakın tam denk geliyor. Yani burası aynı zamanda sekizin de bir katı olmalı. Ha, hemen bozuyorum burayı. Burası sekizin de bir katı olmalı. beşin, altının ve sekizin en küçük ortak katını bulmalıyız. E bulalım. Biraz şöyle işlem yapacağız. ikiye böldük. üç, dört. ikiye böldük. beş, üç, iki. ikiye böldük. bir, üç, beş. üçe böldük. bir, beş, beşe böldük. bir. Bunların hepsini çarpmalıyız. sekiz, yirmi dört çarpı beş, yüz yirmi. Yani burası yüz yirmi santim. En az dediği için direkt yüz yirmi santim alıyorum. yüz yirmi santimse burası mavi tuğlalardan yüz yirmi bölü beş yirmi dört tane kullanırım. Kahverengi tuğlalardan yüz yirmi bölü altı yirmi tane kullanırım. yirmi dört artı yirmi yaparsak buradan kırk dört tane tuğla kullanırız. Altıncı soru. Sinem bir sayı doğrusu üzerine merkezleri A üç olan iki çemberi aşağıdaki gibi dizmiştir. Yani A noktası ve üç, A noktasının üç olduğunu söyleyerek yazmış. Buna göre sayı doğrusu üzerinde iki çemberin arasında veya üzerinde kalan sayıları ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. İki çemberin arasında veya üzerinde, yani şu sayıları temsil etmek istiyoruz arkadaşlar. Eksi bir, sıfır, bir, beş, altı, yedi. Şimdi ben olsam şöyle yaparım. Şu en geniş aralığı verecek şekilde, yani eksi bir ile yedi aralığını verecek şekilde bir eşitsizlik oluştururum. Bu da nasıl olurdu? Şöyle yapalım. Eksi bir ile yedi aralığını oluşturacak şekilde x eksi. Bunları topladın altı bölü ikiden üç. Çıkardın sekiz bölü ikiden de dört olurdu. Şimdi burada olmasını istemediğim kısım da şurası. Olmasını istemediğim kısmı da şurada yazayım. bir ile beş aralığı. İstemiyorum burayı. Buna y diyelim isterseniz. Sınırlarımızı topla bölü ikiden topladın altı bölü ikiden üç. Çıkardın dört bölü ikiden de iki. İstemiyorum ya hani bunu.
Demek ki ikiden küçük kısmı istemiyorsam ikiden büyük eşit kısmı istiyorum oluyor. İşte doğru cevap bu olacak. Yani C şıkkı olur. Şıkların hepsini çözseydiniz de olurdu bu arada. Merak edenler C şıkkını çözsünler. Doğru cevabın çıktığını görecekler. Yedinci soruya bakalım. A ile B pozitif tam sayılar A B'den küçük olmak üzere şu gösterim A virgül B açık aralığındaki tam sayı adetini veriyormuş. Örnekte vermiş bir virgül dört açık aralığında iki ve üç vardır. iki tane olduğu için buraya iki yazdı. Kısa yoldan ne yaparız? Üst sınırdan alt sınırı çıkarırız. Bir de bir çıkarırız ki o zaman sayı adetini versin. Madem öyle bunu anladıysak burada da üst sınırdan alt sınırı çıkarıyorum. Bir de bir çıkarıyorum. M artı bire eşitliyorum. Bunu buraya attım. iki M. biri bu tarafa attığımda burada on kalacak. Her tarafı ikiye böldüğümüzde M beş. Şimdi M'nin yerine burada beş yazarsam buranın düzenlenmiş hali bakın. S üç N artı bir. M'ye burada beş yazdığım zaman iki çarpı beş on. bir çıktı dokuz. Eşitmiş iki N'ye. Yine aynısını yapalım. Üst sınırdan alt sınırı çıkarıp bir de bir çıkardığımda neyi vermesi lazım? iki N'yi vermesi lazım. Bunu bu tarafa attım. Şu artı bir eksi biri götürdü. dokuzu karşıya attığımızda n eşittir dokuz geldi. Bize ne soruluyor? S dokuz beş. Yani dokuz eksi beş eksi bir yapmalıyız. O zaman dört eksi birden üç elde edilir. sekizinci soru. Kat yüksekliklerinin eşit olduğu bir depoda birinci katın seviyesiyle aynı seviyede bulunan iki yük asansörü ve küp şeklindeki birbirine eş üç kutu ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci asansöre bir kutu konuluyor ve asansör dördüncü katta durduğunda kutunun üst yüzeyinin birinci katın zemininden yüksekliği şekildeki gibi oluyor. on metre. Şimdi her katın yüksekliğine mesela x dersek x, x, x. Buradaki kutunun yüksekliğine de y diyelim. Yani bir yere yazarsak üç x artı y eşittir on metre oluyor. İkinci asansöre iki kutu üst üste konuluyor ve asansör altıncı katta durduğunda yukarıdaki kutunun üst yüzeyinin birinci katın zeminindeki yüksekliği de şekildeki gibi olmuş. Yani kaç tane x var? Burada beş x var ve iki tane de y var. beş x artı iki y eşittir on yedi. Şurada yazıyor arkadaşlar. Buna göre bir kutunun yüksekliği yani y kaç metredir diye sorulmuş. O zaman x'i yok edelim. Bunu beş ile çarpalım. Bunu eksi üç ile çarpalım. Şuradaki boşluğa yukarıya bakın gidelim buraya yazalım. Şimdi on beş x artı beş y eşittir elli. Diğerini eksi üç ile çarptık. Eksi on beş x eksi altı y eşittir eksi elli bir. Taraf tarafa topladığımızda bunlar gitti. Eksi y eşittir eksi bir. Yani y eşittir bir geldi. O zaman bir metredir dedik. Doğru cevap A şıkkı. Evet, test sekizi de bitirdik gençler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.